Hanımefendiyle biraz e, konuşalım. Serra Hanım, son olarak iki üç sene önce görüşmüşüz.
Evet, üç sene önce.
Güzelleşmişsiniz daha da.
Teşekkür ederim.
Peki bu süre içerisinde bir tane e, hem oyunculuk hem müzik beraber yürüyor.
Evet, evet.
Hı.
Ee, ben geldiğimde oyunculuk hikayesi henüz başlamamıştı.
Hı.
Ee, sizden yaklaşık iki sene sonra başladı. Yani ben müzisyen olarak başladım kariyerime zaten.
Ha. Hı.
Hep de çalışmalarım o yöndeydi ama sonra oyunculuk dünyasına da e, girmiş oldum. Ee, e, <laughs>
Aman eksik kalma. Her şeyi güzel kızsın. Sesi de var. Çok da güzel performans yapan. O, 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 oyunculuk, oy,
Bir baktım o dünyaya da girmiş oldum. Dedim ki aa, bu dünya da çok güzel, o dünya da çok güzel.
öyle söyleyince çok şımarık tınlıyor farkındayım ama aslında ben şeydim.
Kim şımarıktın diyor.
Şımarık tınlıyor. Hani oraya da girmiş oldum.
Şımarık tınlıyor. Ne acayipti.
Hepsi aynı dünya efendim.
Şımarık
Broadway'de söylüyorlar, oynuyorlar, öyle değil mi?
Hani hepsini yapayım gibi bir şeyim yoktu aslında, ben çok daha şey bir yerde duruyordum. Hani herkes kendi işini yapsın, oyuncular oyunculuk
Ama talep var.
Çok tınlamıyordun yani ama
yapsın, müzik. Yani öyle de demek istemiyorum ama şey oldu, birazcık böyle hem talep üzerine hem de teşvikle girmiş oldum ve çok hoşuma gitti o ortam.
Hı.
Ee, güzel, evet evet güzel oldu.
Büyülü tabii.
Ee, o yüzden devam ediyorum oradan da.
Sen şimdi bir Z kuşağısın.
Evet.
doksan sekizli olman dolayısıyla.
Evet.
Kaçlı?
doksan sekiz.
doksan sekiz.
Evet, bebek. Ee, ve e, Netflix'te Kulüp dizisinin ikinci sezonu geliyor şimdi ve sen onda oynuyorsun.
Hı hı. Evet.
Nasıl bir, bir rol? Yani ya ben söz söylettirmiyorlardır herhalde ama e, az bahset.
Evet, çok bahsedemiyorum.
Az, azı ne kadar oluyor bunun bilmiyorum.
Yani karakter adı kadar olabiliyor gerçi.
Karakter adını merak etmiyorum.
Evet, ona gerek yok.
Onu seyredince göreceğiz ama yani yoğunluklu mu?
Ee,
Her bölümde var mısın?
var, evet.
Hı?
Ee, şey, nasıl desem?
Hı?
Ee, evet, çok bilgi veremediğim için çok da bir şey söyleyemiyorum ama.
keşke hiç gelmeseydin. Madem anlat. Hay Allah kızcağız.
Acaba sektöre çok
O
Keşke gizlilik
hızlı,
zaman seni
imzalamasın.
hızlı bir çıkış mı yaptı?
biz... Çünkü anlatabilenler var. Değil mi Okan? Şu an yayındayız. İstersen söyleyebileceğin bir şey söyle artık yani.
Ee,
Özür dilerim ben.
E şey, hayır çok haklısın yani. Ben de içimden aynı şeyle gidiyorum.
ya şöyle söyleyeyim, orada da şarkı söylüyorum.
Latife ediyorum.
Öyle bir karakter. Yani.
Ha. Ha?
Ha, ama bir şey yok.
Şimdi içerik verdi.
Şimdi
Bir şey.
Ama ha.
ama en azından bilgi aldık yani.
Ama içerik verdi. Bir şey söyleyeceğim. Bu tehlikeli olabilir şu anda yani.
Evet, onu da verdim.
İçerik.
Hayır canım sen de.
Ha.
Olabilir
O kadar da olsun artık
Aa, önce büyülü
O kadar.
yani.
Bir şey olmaz.
deyip sonra büyüyü bozma.
Bir şey olmaz. Ee, herkes Netflix'ten korkuyor, evet. Ee, diyorsun ki ilk hayalim ki...
Nasıl korkmasınlar ya? Burak'a bile soyan...
Na, e, sakın söyleme neyse, evet.
<laughs>
İlk hayalim bir şov girl olmaktı. Çünkü evet iki sene çok eskide, evet çocuktun o zaman herhalde.
Ay, onu çok eskiden demişimdir.
Ya, iki sene önce söylemişsin.
yirmi beş sene öncesine.
Şimdi yirmi beş sene öncesine gidiyoruz hakikaten.
İlk gençlik dönemi o.
Okumayayım mı? Çünkü ben e, Beyoncé, Shakira, Britney Spears taklitleri yaparak büyüdüm. Oyunculuğuysa yapabilir miyim diye hep merak ediyordum.
Yani evet, doğru, doğru.
Evet. Hiç, şimdi eskiden eskiden Konuklar ben, onlar benle, ben onlarla kafa bulduğumuz için eski programları hatırla.
İnsan geçmişinden <laughs> kaçamıyor.
Arkadaşlarım da mesela röportajlardaki çok geri zekalı bölümleri kesip bana yazıyorlardı. Şimdi derdüstü muradüstüyüz. Herkesi çok güzel ağırlıyoruz. Dolayısıyla bir tane salakça laf yok.
Hiç eğlenceli olamıyor.
Ondan sonra amacım aslında oyunculuk yapabilir miyim diye merak ediyorum. Ne yapayım ben bunu? Editoryal bana bunu yazmış. Aferin sana. Peki ya bundan ne olur ki? Kadın merak ediyormuş, yapmış, çok güzel olmuş. Nasıl ki birbirimizle kafa bulacağımız bir şey yok.
Okan
Buradan ne
Çıkar
abi şu an
çıkarabiliriz mesela işte
bence, birazdan çıkar.
Okan abi şu an banttan oynadı.
saç toka şeyleriyle, e, taraklarıyla şarkılar söyler miydin mesela mı acaba?
E, söylerdim evet, evet.
Bu çok yaşlandı ya.
Yani.
Yani
Saç taraklarıyla şarkı söyler miydi?
<laughs> Sana, sana destek.
bunu da at.
Yani orada sen tıkandın.
At bunu.
Hayır, bir de iyi niyetli.
Ya, ya iyi niyetli tabii.
O da tarakla da değil, fırça filan da.
Ama sen dedin ya, hep beraber konuşmanızı seviyorum dedin.
Fırça. Ya çok fena.
Evet, seviyorum hep beraber konuşmayı.
Katılmanızı seviyorum dedin. Evet, evet şey yapma.
O da bana dedi iyi, iyi niyetli,
İyi ni
Sorun yok.
konservatuvardan kardeşim tabii ki iyi niyetli olacak. Peki ne oldu? Bunu kıvırdın mı yani bu oyunculuğu?
<laughs> Kıvırdım diyemem tabii ki.
Hmm.
Tabii ki çok kötü olur sonu.
Bence deme.
Hayır,
<laughs>
Yani buraya kadar o kadar güzel geldi ki şu an bozma bence.
hiç öyle, hiç öyle bir gaflete asla. Hayır, hayır.
Büyü, büyü.
Buraya kadar çok iyiydi.
Zirvedesin yani. Herkes seni sahiplendi şu an. Yani yapma bence.
Büyü var.
Ee, kıvırdım diyemem ee, ama şeyi, o sürecin, yani öğrenme sürecinin e, ne kadar güzel ve asıl sürecin büyülü olduğunu anladım.
Büktüm.
Fazla bir, biz bir şey söyleyeceğim size.
Hı?
Yeter, tam dur abi,
Fazla
Çok
cümleyi bitir artık.
hayır,
parlatarak
Evet.
hayır.
konuşuyorum.
Bak şakanın da bir sınırı var.
Biz de yardımcı olalım ama.
Neden?
Çünkü politically correct dünyada bu da şey, bir sürü adam toplanmış bir kadına hücum ediyorlar olarak görülüyor.
Heh.
Aha biz buradan ceza yer miyiz?
Yansıması o oluyor.
Ama kadının beyanı esastır diye biliyorum ben. Ve kendisi <laughs> ortam çok
Ben ben
Benim beyanıma kaldınız.
güzel diye.
büyülü falan dedim. Buraya girdim
Ya her şey
Evet, evet, evet.
yani.
kayıtlıysa dedi ki ortam çok güzel, ben burada olmaktan çok mutluyum.
Peki şimdi başka bir şey. Onun bizi ezmesi için şimdi bak sana bazı şeyler söyleyeceğim.
Heh.
Bir kere Acıbadem Üniversitesi Tıp Mühendisliği Bölümü mezunu.
Hı.
Hmm, ezil.
Yani ben bunun
Ben orayı hastane diye... E,
Eğitim kurumu da var.
ve ha,
<laughs>
ha,
evet, yani e, tıp mühendisliği bölümü mezunu.
tıp mühendisliği, tıp mühendisliği, doktor var, onun
Yani çok, çok acayip bir yerden. Bu dört, bu kaç senelik bir okul?
Dört yıllık.
mühendisisin, düşünebiliyor musun?
Dört yıllık. Ne öğreniyorsunuz orada?
Dört yıllık. Ee, yani ben şöyle açıklıyorum. Ee, endüstri mühendisliği nasıl e, çok fazla temel e, bilimle ilgileniyorsa ve üretim alanı çok genişse biz de aslında tıp teknolojileri ve sistemleri alanında endüstri mühendisliği yapıyoruz e, diye tanımlayabilirim. Yani tıp teknolojileri,
Peki bunu ama yapmıyorsun, bir şey yapıyorsun.
hayır yapmıyorum.
Yapma.
Bitirdin.
Çünkü kariyerim birinci sınıfta e, bitti.
Bitti mi? Bitti.
Evet, e, geldiğimde henüz bitirmemiştim
Bitirdim ben.
Başka mezun var mı şu anda?
size.
Ya elimizde tıp mühendisi var mı başka?
E, var. Var, var, var.
Ha, varsa arkadaşlar çalışsınlar tabii canım yani.
Çalışın, evet. Peki.
Peki sen anladın mı ne olduğunu?
Ben hayır ne olduğunu anlamadım.
Ha tamam.
Evet, olsun.
Gerçekten mi?
Tamam.
Ya, yalnız mıyım diye düşünüyorum.
Çünkü bir tek ben mi anlamadım acaba diye YouTube'a tek başıma düşmek istemiyorum.
Hayır, anlamam da anlamam da gerekmiyor.
Hep birlikte düşelim ya da hep birlikte çıkalım yani.
Evet. Peki.